Buğra. Sısla.
Budur taramalı bozuka, bozuka. Budur taramalı bozuka. Budur taramalı, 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 budur bozuka, bozuka, bozuka. Budur taramalı, budur taramalı, taramalı, bozuka, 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 bozuka. Dünya, bu dünyadan Wolfteam'e gelmişiz, Wolfteam'de doğmuşuz. Dünya, bu dünyadan Wolfteam'e gelmişiz, Wolf dünya, bu dünyadan, bu dünyadan Wolfteam'e gelmişiz, Wolfteam'de doğmuşuz. Wolfteam'e gelmişiz, Wolfteam'de doğmuşuz. Bu dünyadan Wolfteam'e gelmişiz, Wolfteam'de doğmuşuz. Budur taramalı bozuka, bozuka. Dünya, bu dünyadan Wolfteam'e gelmişiz, Wolfteam'de doğmuşuz. Allah'ın Team'i kim sevmez, Wolf Team'i kim sevmez ki.
Götüm gibi oyun oynuyorsunuz. Bok gibi oyun. O oyunu bebeler oynar. Delikanlı adam GTA 5 oynar. Aptal aptal. Siktiri boktan grafikli oynuyorsunuz.
Wolf Team
Delikanlı adam GTA 5 oynar. Sısla.
Dünyada Wolf Team'e gelmiş, Wolf Team'e doğmuşuz. Allah'ını seversen şans kutusunu yollayana bin bir bela, kuponu yollayana bravo, altın kuponu yollayana çıkardı. Wolf Team'i kim sevmez ki? Sevmeyenlere amen denir. Yapmaya bravo denir. İşte budur kavi budur. Wolf Team kadar güzel bu oyun yoktur. Bu dünyada Wolf Team'den başka bir şey tanımadım ben. Wolf Team kadar güzel bir oyun oynamadım ben bu dünyada. Bu dünyada Wolf Team'den başka bir şey duymadım ben. Emberici ondan sonra Fana Silver Azu Complete işte budur taramalı. Bu da bazuka sniper sniper. İşte budur dünyadaki Wolf Team karışımı budur. Aya Games Wolf 20 gerçektir. Kopya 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 çektir. Wolf Team'den başka oyun oynamaz. Bu dünyada oynamam. Sıçtım. <laughs> Ya da <laughs> bu dünyada Wolfteam'den başka şeytanım var bu dünyada, lütfen bana yardım edin. Manyağım ben, şizofrenim ben, Wolfteam'den başka da Wolfteam ya siktir, buradan da kapanıyor.